Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş ikinci çeyrek bilançolarını iyi beklediğim şirketlerin detaylı analizini gerçekleştiriyor olacağız. Toplamda baktığımız zaman altı tane şirketimiz var. Bu altı şirkette iki bin yirmi beş ikinci çeyrek bilançolarında pozitif eğilimler bekliyorum. Bu sayede hem uzun vadeli yatırım portföylerinize ekleyebileceksiniz hem de kısa vadeli bilanço etkisiyle birlikte trade yapabileceksiniz. Yani hem uzun vadeciler hem kısa vadecilere hitap eden altı tane şirket olduğunu söylemeliyiz. İyi gelen bilanço zaten her yatırımcı grubundaki kişiye aslında pozitif etki etmiş oluyor, fayda sağlamış oluyor diyebiliriz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanız. Aynı zamanda Katıl Kademe dört tarafındaki canlı yayınlar, katıl videoları, haftalık trade şirketleri gibi avantajlardan yararlanabilmek için mutlaka Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirin diyorum. Burada şu noktanın altını mutlaka çizmeliyiz. Evet, altı tane iyi bilanço beklediğimiz şirket var. Bunların birazdan destek noktalarına da birlikte bakacağız. Fakat unutmamamız gereken önemli bir nokta, biz bu şirketleri incelerken, yani temel analizde iyi bir bilanço beklentisi içerisinde bulunurken dün videosunu paylaştığımız gibi, ki dün videoda neyi paylaşmıştık? Ford Otomotiv örneği üzerinden doğru bilanço analizi nasıl yapılır sizlere kısaca bunu anlatmıştım. Buradaki beklediğimiz iyi bilançolarda da dün anlattığımız kurallar çerçevesinde iyi bilanço beklediğimizi de unutmamanız gerekiyor. Şimdi gelin birlikte ilk şirketimiz olan Türk Telekom'dan başlayalım. Fakat sizlere bir kaynak da yine göstereyim. Burada yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beşte İş Yatırım tarafından hazırlanan ikinci çeyrek iki bin yirmi beş bilanço beklenti tahminleri söz konusu. Bunları detaylı inceleyebilirsiniz. Bir giriş kısmı var, burayı okuyabilirsiniz. Aşağıda hisse hisse beklentiler yazıyor. Örneğin baktığımızda Oyak Çimento'ya geldiğimizde güçlü hacimlere rağmen zayıf fiyatlama performansı, maliyet artışları yıllık bazda ciro büyümesini ve FAVÖK marjını baskılıyor diye bir açıklama gerçekleştirmişler. Keza işte Arçelik tarafına gittiğimizde uluslararası gelirler Çinli rekabet ve kuru enflasyon makasından negatif etkilenirken yurt içi gelirler talep koşulları nedeniyle zayıf seyrediyor. FAVÖK marjı geçen çeyreğe göre bir miktar iyileşme gösterse de yüksek faiz giderleri nedeniyle net zarar görünümü devam ediyor gibi açıklamalar söz konusu. Siz de henüz açıklanmayan bilançoları merak ediyorsanız burada detaylarını okuyabilirsiniz. Fakat şunu söylememiz doğru olmayacaktır. Buradaki tahminler birebir örtüşüyor mu derseniz tabii ki örtüşmediğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Örneğin Tofaş'ta muazzam rekor bir bilanço görmüştük. İsterseniz şöyle kısaca bir ekrandan da Tofaş'ın bilançosuna bakalım. Tofaş'ta çeyreklik satışlarda patlama, çeyreklik FAVÖK'te patlama ve çeyreklik net kârda rekor kar görüyoruz. Fakat tabii ki tahminleme olduğu için bu. Stellantis birleşmesinin iki aylık katkısına rağmen iç pazardaki rekabet sonuçlarında kar marjlarında düşüş ile net karda düşüş, bakın net karda düşüş beklediklerini söylüyorlar. Halbuki net karda rekora giden bir seviye olduğunu görebiliyoruz bir önceki çeyreğe göre. Bir önceki yılın ilgili çeyreğinin de bir miktar üzerinde bir çeyreklik net kar geldiğini yine görebiliyoruz. Yani tahminlerde tabii ki yüzde yüz bir korelasyon, yüzde yüz bir örtüşme beklemeyeceğiz. Fakat ben de fikir sahibi olmak istiyorum derseniz buradan bakabilirsiniz.
Şimdi bunun gibi dört beş tane daha farklı rapor olduğunu, farklı kurumların hazırladığı raporlar olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Hem bu kurumlardaki raporlardan çıkarımlarımız hem benim kendi değerleme metodum ve konjektür okumamla çıkarttığım altı şirkete bakalım. Burada ilk sırada Türk Telekom'u görüyoruz. Türk Telekom tarafındaki benim destek noktalarım elli dört lira elli beş liralar bandı. Yani şu an bulunduğu seviyeler bir kademe alım için gayet uygundur diyebiliriz. Türk Telekom tarafı pozitif bilanço beklentim olan ilk şirkettir diyebiliriz. İkinci şirkete baktığımızda zaten çok uzun süredir ifade ettiğimiz gibi Enka'yı tarafında iyi bilanço bekliyoruz. Hem global etkisinin kuvvetli olmasıyla hem de lokal iç pazardaki artışlarla birlikte özellikle üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte çok daha iyi bilançolar bekliyorum. Yani ikinci çeyrekte görece iyileşme, üçüncü ve dördüncü çeyrekte çok daha iyi hareketler göreceğiz. Çünkü düşük faiz dönemi inşaat şirketlerine pozitif yansıyacaktır. Yakalanabilirse benim için buradaki ideal alım noktaları altmış beş buçuk liralar seviyesidir. Buraları yakaladığımızda alım için uygun seviyeler olacağını ifade etmeliyiz. Üçüncü şirketimize baktığımızda iki tane şirketi bir arada görüyoruz. Türk Hava Yolları ve Pegasus. Ben ikisinde de bilançoların güzel anlamda iyileşeceğini düşünüyorum. Özellikle de buradaki oranlar mevsimsellik etkisiyle birlikte bir miktar daha kuvvetli olacaktır. Türk Hava Yolları'nı iki yüz seksen dört liralarda yakalamamız bizim için uygun alım noktaları olduğunu net bir şekilde gösterecektir. Hemen Pegasus tarafına dönelim. Pegasus'ta da iki yüz kırk yedi liralar bandında yakaladığımızda uygun alım noktaları olduğunu ifade edebiliriz. Yani burada üçüncü şirket olarak Türk Hava Yolları ve Pegasus ikilisini görüyoruz. Bilançosu iyileşecek şirketlerde. Bir sonraki şirketimizde sigortacılık tarafına gideceğiz. Burada da Anadolu Türk Sigorta'yı göreceğiz. Bildiğiniz gibi zaten sigortacılık şirketlerinin tamamında çok iyi bilançolar neredeyse gördük ve görmeye de devam edeceğiz. yirmi Haziran'dan itibaren baktığımızda buzluğa yüzde yirmilik bir yükseliş var. Yani aslında endeks oranla çok aşırı bir yükseliş yok. Fakat dokuz Temmuz'dan beri yüzde on beşlik olan yükseliş bir miktar yukarıda kalıyor. Ben o yüzden doksan altı lira seksen kuruşlar ve altı yakalanabilirse alım için uygun olacağını düşünüyorum. Evet, bilanço iyi gelecek ama bilanço iyi gelecek demek hangi fiyattan, hangi çarpandan, hangi seviyeden olursa olsun alabildiğin kadar al, hemen al, kaçırmadan al gibi bir yaklaşım kesinlikle Finans ve Borsa kanalı izleyicisine yakışmayacaktır. O yüzden biz bilançonun iyi geleceğini beklesek de mutlaka iyi destek noktalarını yakalamaya çalışacağız. Burada da doksan altı seksenlerin aşağısı bizim için iyi seviyelerdir diyebiliriz. Astor'da da yine görece olarak bir iyileşme gerçekleşeceğini düşünüyorum. Astor için benim ideal alım noktalarım yüz bir liralar ve aşağısındaki seviyeler olacaktır. Aslında baktığınızda biz Temmuz ayında, Haziran ayında, Mayıs ayında, hatta Nisan ayında defalarca kez Astor için doksan bir lira kırk kuruşun muazzam destekler olduğunu ifade etmiştik. İşte o yüzden ben hep defalarca kez katıl kademe dört üyeliklerinizi yapın, oradaki videoları kaçırmayın. YouTube kanalımıza ücretsiz olarak abone olun ve buradaki videoları kaçırmayın diyorum. Çünkü Astor'u doksan bir kırklardan belki on videoda konu etmiştik. Buradan kaçıranlar gidip bu sefer yüzde on yukarıdan yüz bir liralardan almak zorunda kalıyor. Buralardan kaçıranlar, yani yüz bir liralardan yakalayamayanlar örneğin üç ay sonra yüz yirmi liralardan almak zorunda kalıyor.
O yüzden yatırım yapıyorsanız bu kanalı mutlaka günde on dakika takip edin diye ısrarla söylüyorum. Astor buradaki iyi bilanço beklediğim beşinci şirketimizdir diyebiliriz. Biraz da kısmi iyileşme beklediğimi de ifade etmeliyim. yüz bir liralar ve aşağısı iyi alım noktalarıdır diyebiliyoruz. Son olarak Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Doğuş Otomotiv'de öyle çok net bir bilanço iyileşmesi beklemiyoruz. Fakat Doğuş Otomotiv tarafında satışların artması ve baz etkisiyle yukarı yönlü bir hareket mutlaka göreceğiz. Burada özellikle dün videoda anlattığım gibi Ford Otomotiv'in gelir tablosunu incelediğimiz gibi bir bakış açısıyla baktığımızda Doğuş Otomotiv'de bilançonun iyileştiğini göreceğiz. Fakat sadece uzaktan bakıp net kar artmış mı, FAVÖK artmış mı, neye göre artmış dediğimizde çok da iyileşmeyen bir bilanço olduğunu ifade edeceğiz. Fakat bizim için önemli olan Ford Otomotiv gibi derinlemesine incelediğimizde iyi bir bilanço yapısının ortaya çıkması. Bu aslında her zaman söylediğimiz gibi momentumun, ivmenin, ikinci türevin yukarı olduğunu bizlere söylüyor. Bugün muazzam bir bilanço yok. Örneğin Tofaş'taki gibi muazzamdan kastım patlak bir bilanço yok ama önümüzdeki çeyreklerde bu bilançonun çok iyiye gideceğinin net işaretlerini Ford Otomotiv'den almıştık. Doğuş Otomotiv'de de benzeri bir yapı olacağını düşünüyorum. Bu da bu altılı içerisindeki son şirketimizdir diyebiliriz. Bunlar ikinci çeyrek iki bin yirmi beşte iyi bilanço beklediğim hisseler listesidir diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve katıl üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.